Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Diva Pastanesi'nin soğuk baklavasının tadına bakacağız. Gördüğünüz gibi burada bir eksilme var. Çünkü daha önce <laughs> tadına bakılmış. Şimdi ilk kez ben deneyimleyeceğim. Bakacağım tadına. Oo. Nasıl akışkan. Hayatımda yediğim en güzel farklı bir baklava olabilir. Normal baklavayı zaten çok seviyorum ama sütlü baklava farklı bir hani tarza giriyor. Çok güzel.
Yaz için.
Evet, yani yaz için çok fresh. Böyle ıslaklığı çok hoşuma gitti. İçinin malzemesi de güzel. O çikolata tadına bayıldım zaten. Tavsiye ediyorum. Herkese afiyet olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.